Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Ereğli Demir Çelik'i inceleyeceğiz. Ereğli'de son durum ne? Teknik olarak bakalım. Hissenin son fiyat hareketlerine bakıldığında burada bir %200 bölünme gerçekleşmiş. Bölünmenin ardından da hisse yukarı yönlü trendini sürdürmeyi başarmış. 27.80 seviyesine kadar çıkıyor. Gördüğünüz gibi oluşan satışlara EMA'lara kadar düşse de EMA'ların üstüne tutunarak aslında burada başlattığı trendini sürdürmeye çalışıyor. Cuma günü de %1'in üstünde bir yükselişte, pardon %1'e yakın bir yükselişte 26.56 seviyesinden günlük kapanışını yaptığını görüyoruz. Genel görüntü teknik olarak pozitif diyebiliriz. Burada 22-23 seviyesinden başlayan trendde bir bozulma yok. EMA'ların altına sarkmadığı için de burada trend hareketi devam edilebilir. Şuradaki hareket gibi düşünün. Trend kırılmadığı sürece yukarı yönlü hareket devam edecektir. Ta ki nereye kadar şuraya bakarsanız göreceksiniz. Bakın bir zirve var, düşüş, tepki, daha düşük bir zirve yapmasının ardından da ters yanak şeklinde hisse EMA'ları da geçmesiyle birlikte bir düşüş gerçekleştiriyor. Yani hissede daha önce pozisyon almışsınızdır, bedelsize katılmışsınızdır, orta ve uzun vade tutacaksanız buradaki trend hareketini takip edebilirsiniz. Kısada 27'nin üstü pozitif, geri çekilmelerde 25'in altında negatif olarak düşünebilirsiniz. Özellikle 25 kırılırsa burada şu trend çizgisine doğru tekrardan 24-24-10 seviyesine doğru bir düşüş de olabilir arkadaşlar. Buralardan almadınız, buralardan maliyetlenecekseniz de 26 gelirse de 24-23 seviyesinden iki kademe şeklinde kısa vadede alsat yapacaksanız, trade edecekseniz de şu anki bulunduğu seviyelerden yani 26.50 26 seviyelerinden alım yapabilir. Ancak burada 25 seviyesini stop loss seviyesi olarak kabul etmeniz gerekiyor. Yani kısaca 25 seviyesini stop loss seviyesi olarak belirleyip buradan işleme girebilir. 27'nin üstünde kaldığı sürece yukarı yönlü trend hareketi devam edecektir. Burada ilk hedef 30 seviyesi olur. Buradan kısaca arkadaşlar isterlerse bu dirençten satabilirler. Çünkü direnç geçilmezse illaki kar satışlarıyla bir geri çekilme söz konusu olacaktır. Buradan başlayan trend bozulmadığı sürece buradan satışlar olsa bile yukarı yönlü hareketin devam ettiğini göreceğiz. Tekrar toparlayayım. Kısada 27'nin üstü pozitif. Aşağıda da bir 25 desteğimiz var. 25 desteği kırılırsa bir miktar bir geri çekilme söz konusu olabilir. İsteyen söylediğim seviyelerden toplama yapar. İsteyen arkadaşlar da burada isterlerse tabii ki de kısa vadeli bir işlem deneyebilir. 27'nin üstünde 30 seviyesi hedef olur. 30 seviyesi geçilirse illaki yeni bir zirve oluşacaktır. Şuradaki hareket gibi yükseliş, düşüş, tekrardan toparlanmasının ardından burada yine bir yarım ay şeklinde yukarı yönlü hareketlerle 35-40 seviyesi hedef fiyat olarak takip edilebilir. Orta vadede arkadaşlar, bunu da üstüne basa basa söyleyeyim. 30'un üstünde kalır, günlük kapanışlar yapar. Trendinde bir bozulma olmazsa 35-40 seviyesi orta vadede hedeftir. Kısada 27'nin üstünde 30 seviyesi, eğer 25 desteğini kırarsa da kar satışlarıyla bir miktar burada 24 seviyelerine doğru bir düşüş görmemiz mümkün.
Ereğli'de genel görüntü bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşçakalın.